Sağ ol.
Bomboşmuş zaten. Nereye oturalım istersin?
O ilk oturduğumuz yer iyiydi ya. Orası olur.
Neresiydi orası? Nereye oturmuştuk ki?
Neyse ya dışarıda oturalım. Hava da güzel zaten. Şuralar iyi bir yer.
Olur. Hadi gel. Burası güzel mi?
Neresi?
Şurası.
Ha olur.
Hadi gel o zaman. Bana da getirmiştin daha önce geldiğimizde. Şimdi yok mu?
Yok. Sana getirmedim bu sefer.
Tamam.
Esat, bir şeyde anlaşalım, baştan konuşalım. Sonra aramızda tartışmalar, yanlış anlaşılmalar olmasın.
Tamam, konuşalım.
Ben dışarıda çay içmem. Nerede benim peçetelerim? Hah. İçemem. Biz alışmamışız. Böyle büyüdük biz. Hayır onları söyle de sonra bozulmasınlar bana yani. Tuhaf tuhaf bakıyorlar böyle. Evet. Misler gibi kendi çayımı kendim yaptım. Evden getirdim. Temiz temiz onu içeceğim. Bak. Lekeli. Bardakları hep leke içinde. O bardakta içer miyim ben? İçemem. Hiç yani hiç bizde leke yok bak.
Hı hı.
Hı. Hayır yani bunu bil de sıkıntı olmasın.
Tamam. Ben içerim pis çay. Çay alabilir miyim ben?
Yo ben öyle bir şey demek istemedim yani. Pis değildir de benimki hani çok temiz yani. Ay. Mis gibi yapmışım. Nasıl fark ediyor kokulu çay? Ablam hiç sevmez ama ben yaptım yani. Temiz temiz.
Eline sağlık.
Sağ olasın, sağ ol.
Gülben?
Hı.
Esra ile durumlar nasıl?
Bir durum yok. Yani yok. Geldi benden özür diledi zaten. Ama onların ablamla arası kötü.
Esat, sizin peki? Esra'yla durumlar nasıl sizin?
Bozuk şu ara.
Aa, niye ki? Ay, o kıl kuyruk yüzünden mi? Hani var ya bir tane.
Cüneyt mi?
Ha, o <laughs> saçı şey olan, evet. Onun mu?
<laughs> Yok yok, onun yüzünden değil.
Ha. Neyden o zaman?
Ya Han söyleyince işte bana şeyi.
Neyi söyleyince?
Ya Esra seni üzmüş ya. Hani ihbar etmiş.
Ne? Ne ihbarı? Han ne anlattı sana? Ne dedi? Ne ihbarından bahsetti?
Sakin ol Gülben. Hani koku var diye ihbar etmiş ya, sonra kendi mahcup olmuş hatta. Onu diyorum, başka bir şey yok.
Anladım, evet, tamam, hatırladım ha.
İşte Han onu söyleyince ben de gittim Esra'ya, Gülben'i üzme, ondan uzak dur dedim.
Sen ona gidip beni mi savundun?
Evet. Yani o da düşüncesizlik etmeseymiş.
Çok sağ ol benim iyiliğimi düşündüğün için. Gerçekten. Ama şey, aranız bozulmasın yani.
Sen niye hep başkasını düşünüyorsun Gülben? Kimse seni düşünmezken.
Anlamadım.
Herkes bu kadar bencilken diyorum. Herkes kendini düşünmekten kafayı bozmuşken. Sen neden hep başkalarının mutluluğunu düşünüyorsun?
Ben de böyle mutlu oluyorum diyelim. Yani sevdiğim insanlar mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum. Misal, şimdi sen Esra'yla mutluysan isterim yani. Olmanızı çok isterim. Olun, iyi olun. Ben zaten alıştım. Senin hayatında hep bir tane Esra vardı. Han hep anlatırdı yani.
Evet. Hep bir karşılıksız durumlarım oluyordu benim. Hep üzülen ben olurdum. Han bunları sana anlatıp gülüyor muydu ya?
Yok. Yok canım, güler mi hiç? Esat'ın canı çok sıkkın. Ne yapayım? Ne yapayım ben ona nasıl yardım edeyim falan diye hep bize soruyordu. Ben de ona dedim ki Esat'a lahmacun ısmarla. Esat lahmacunu çok sever diyordum hep. <laughs>
Aa. Evet, severim de sen nereden biliyorsun bunu? Nereden biliyorsun ya? Söylesene.
Küçükken görmüştüm. Hapur hapur yiyordun lahmacunu ama canın çok sıkkındı. Bizim apartmanın önüne gelmiştin. Han'la konuşuyordun. Yine böyle bir tane uzun boylu bir kıza aşık olmuşsun. O da sana çok gülmüş, dalga geçmiş falan. Senin de kalbin çok kırılmış. İşte o sırada da lahmacun yiyordun. Ben seni köşeden izledim. Ha, geldi çayın.
Sağ olun, sağ olun.
Bak hep görüyor musun? Gördün mü lekeleri? Onu demeye çalışıyorum.
Evet.